Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Cenk Tosun Beşiktaş'ta oynayacak mı? Beşiktaş'ın böyle bir niyeti var ve Everton sakatlığından dolayı önümüzdeki sezonun ikinci yarısına kadar oynama ihtimali zayıf olan Cenk Tosun'u toleranslı bir biçimde çok daha makul bedellerle Beşiktaş'a vermeye rıza göstermiş. Bunu Beşiktaş'ın eski yönetim kurulu üyesi Seyit Ateş canlı yayınımızda aktardı. Cenk Tosun da zaten son hazırlık maçı, yani Kayserispor'la oynanan ve Beşiktaş'ın 3-0 kaybettiği hazırlık maçında yedek kulübesinde oturarak gösterdi bence. Beşiktaş'a gelmek istiyor. Tabii sakatlıklar onun kariyerini sekteye uğrattı. Özellikle Premier Lig'de çok az şans buldu. Sonrasında sakattı. Kiralık olarak Beşiktaş'a geldi. Belki kendini gösterip Avrupa Şampiyonası'na güçlü gidecekti. Bütün bunlar olmadı. Sakatlık bunlara engel oldu. Şimdi Beşiktaş'ta yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Muhtemeldir ki Beşiktaş'ın Larin kalsa bile alacağı iki forvetten bir tanesi Cenk Tosun olacak ve önümüzdeki sezonun ikinci yarısından itibaren Beşiktaş'ta oynamaya başlayacak. Plan buymuş. Seyit Ateş de bunu bildiği için Radyo Spor'da canlı yayınımızda paylaştı. Beşiktaş'ın transfer gündeminde yer alan Kolombiya milli takımının oyuncusu forvet Miguel Borja, biliyorsunuz Palmeiras'ta oynuyor ama Brezilya basını çok güçlü bir ses verdi bugün ve dedi ki Miguel Borja için Gremio Palmeiras'ta anlaştı. 1 milyon dolar kiralama bedeli ve 5 milyon dolar sezon sonu ödenmek kaydıyla satın alma opsiyonu. Oyuncuyla da görüşmelerini yaptı. Tek eksik olan şey bu transferin resmi olarak açıklanmaması. Boca Juniors da ona talipti. Bugün Boca Juniors'ı yakından takip eden Arjantinli gazeteci arkadaşım Martin Ribas'la Radyo Spor'da bir telefon bağlantısı kurdum. Kendisi Radyo Belgrano'da çalışıyor ve Boca Juniors haberlerini içeren bir program Mundo Boca Radio, Mundo Boca Radio programı yapıyor. O bu konuyu çok yakından takip ettiği için zaten Beşiktaş'ın bu konuda bir girişimde bulunduğunu söyleyen isimdi bana. Aynı zamanda Fenerbahçe'de son dönemde devreye girmişti. Her iki kulübe nazaran Gremio'nun bu transfere çok daha yakın olduğunu söylüyor. Brezilya'da zaten haberler çıktı ve kısa sürede de Gremio takımının bu transferi resmileştireceğinden bahsediliyor. Burak Yılmaz Lille'den ayrılıp Nice kulübüne gidebilir mi? Christopher Galtier eski teknik direktör Lille'i şampiyon yaptı ve Nice'e gitti. Galtier onu çok istiyormuş. Bu bir iddia şeklinde gündeme geldi. Araştırdım, doğruymuş. Ama şu anda kulüpler anlaşmış değil. <clears throat> Transferde ne olacağını bilemeyiz ama Lille kulübü Nice'de görüşüyor ve eski teknik direktörü istiyor. Kulüplerin anlaşmasına bağlı olarak da Burak Yılmaz eğer verilen sözleşme koşulları uygunsa Nice'e gidebilir. Nice'e gitme ihtimali var. Fransa içinde bir takım değiştirebilir Burak Yılmaz. Bu bilgiyi edinmiş bulunuyorum ve sizlerle paylaşmak istedim. Trabzonspor Kouyaté transferi konusunda ısrarcı. Artem Ukraynalı forvet konusunda da Trabzonspor'un bir girişimi var. Şu anda 243 milyon TL'lik bir harcama limitine sahip ve <clears throat> bonservis ödeyerek alabileceği oyuncu için bu limitler çerçevesinde baktığımızda 2,5 milyon euroya yakın bir harcama yapma hakkı var. Bu çerçevede Artem Transferini gerçekleştirebilir mi? Zor gözüküyor. Mesela Flavio ve Diabate gibi oyuncuları da kadrosundan çıkartırsa Trabzonspor bu defa bu rakamı 3 milyon euronun üzerine çıkartabilir ki Ekuban'ın gitmesi söz konusu. Bu da hem maaş yükünden hem de transferle ilgili harcamalar açısından Trabzonspor'un elini rahatlatacaktır. Artem transferiyle birlikte Willian Jose transferi de söz konusu. Biliyorsunuz o da Brezilyalı ama İspanyol pasaportu var ve Real Sociedad kulübünde forma giyiyor. Willian Jose şu an itibariyle kendisi için en makul seçeneğin Türkiye olduğunu biliyor. Beşiktaş'ın da gündemine gelmişti ama ağırlıklı olarak Trabzonspor bu transfer üzerine yoğunlaşıyor. Fakat Real Sociedad 8 milyon euro ile başlattı pazarlıkları. Bu rakamları vermek mümkün değil. Çok daha altında ve taksitlendirilerek ödenebilecek bir transfer paketi sunuyorsa Real Sociedad bu defa bu transfer konusunda daha büyük bir adım atacak Trabzonspor. Benim edindiğim bilgi bu yönde ve Kouyaté Senegalli oyuncu Crystal Palace'da oynuyor. Bu konuda da Crystal Palace 11 milyon euro harcamıştı. West Ham United'e 11 milyon euro vererek bu transferi bitirmişti. Ve bu transfer bir sene sözleşmesi kaldığı için Trabzonspor adına tabii bu rakamlar olmaz. Ve ayrıca Crystal Palace da bu rakamları talep eden bir kulüp değil şu anda. Çok daha makul rakamlar, 2,5'da 3 milyon euro arasında değişen bir rakamdan bahsediyor menajerleri. Türk menajeri biliyorsunuz Ediz Balkan, babası Saffet Balkan da bu oyuncunun manevi babası ve Belçika'da yaşaması için onu evlat edindi. Böyle bir ilişki var aralarında. Oyuncu 2,5 milyon euro net kazanıyor. Trabzonspor'un da Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu böyle söylediği için söylüyorum. Bu transferde bir fikri var ve Crystal Palace'da bir görüşme yapacak oyuncunun bütün haklarını almak adına. Aynı zamanda bu oyuncunun Galatasaray'ın da gündemine geldiğinden bahsediliyor. Kouyaté hem stoper oynayabiliyor, oyun bilgisi yüksek, ayağına hakim, hem de defansif orta saha olarak oynuyor. Tam da Fatih Hoca'nın istediği nitelikte bir oyuncu. İsterse stoper oynatır, isterse defansif orta saha olarak oynatır ve dengeli bir oyuncu. Oyun bilgisi yüksek olduğu için Galatasaray'ın da transfer gündemine geldiğinden bahsediliyor Senegalli Kouyaté'nin. Bu bilgiyi de verdikten sonra hep söylediğim bir şeyi bir kez daha söylemek istiyorum. Çünkü Fatih Terim, çünkü Burak Elmas bunu açıkladılar. Halil Dervişoğlu transferi Galatasaray'ın gündeminden hiç düşmedi. Belki düşük yoğunluklu bir transfer hedefi olarak gözüktü son 10 gün içerisinde ya da bir ay içerisinde ama Galatasaray bu transferden asla vazgeçmedi. Zaten oyuncunun iradesi belli. Galatasaray'da oynamayı istiyor eğer Türkiye'ye gelirse. Babası Muzaffer Dervişoğlu çok net bir biçimde biz Trabzon kökenli bir aileyiz ama Galatasaray'ı destekliyoruz ve oğlumun Galatasaray'da oynamasını istiyorum dedi. Brentford kulübüyle Galatasaray'ın yönetim kurulu üyesi Işıtan Gün'ün çok iyi ilişkileri var. Orada sportif direktörlük görevini yürüten kadınla, adını hatırlayamadım şu anda, birebir görüşüyor. Burak Elmas bugün bir açıklama yaptı ve bu transfer operasyonunu ben yöneteceğim dedi. Halil Dervişoğlu önemli bir oyuncu. Eğer Mustafa Muhammed'li forvet sistemi varsa Mustafa Muhammed'in hemen arkasında oynayabiliyor Halil Dervişoğlu. Eğer yoksa tek forvet olarak da oynayabiliyor.
Dolayısıyla pek çok yerde kullanabileceğiniz özellikli bir oyuncu. Sanırım Brentford kulübü Premier Lig ayarında olmadığını, dolayısıyla geniş kadroda yer vermeyeceğini tespit etmiş Halil Dervişoğlu ile ilgili böyle bir düşünceye kavuşmuş ve Halil Dervişoğlu için bir bonservis bedeli belirlediler. Geçtiğimiz sezon 3 milyon euroydu. Belki satın alma opsiyonu koyulmaması, kiralık olarak transfer edildi biliyorsunuz Galatasaray, bir hata olarak gözüküyor ama artık geçmişi çok fazla karıştırmamak lazım. Yoksa geleceği göremezsiniz. Şimdi gelecekte ne yapılmalı? Galatasaray'ın önünde bir seçenek var. Bütün aklıyla almak ve 8 ile 10 milyon euro arasında değişen bir transfer bedeli belirlemiş Brentford kulübü. Çünkü Premier Lig'de oynayabilecek düzeyde olmadığını düşünüyor oradaki teknik heyet. Benim edindiğim bilgi bu yönde. Galatasaray bunu ödeyecek mi? Taksitlere böldürerek ödeme şansı var mı? Yoksa yine bir kiralama formülü ama zorunlu satın alma opsiyonuyla mı bu operasyonu yapacak? İşte bu iki işlemden hangisini gerçekleştirebileceği üzerinde çalışıyor ve Brentford kulübüyle eskiye nazaran çok daha yoğun bir iletişim halinde Halil Dervişoğlu'nun transferini gerçekleştirmek adına Galatasaray. Stoper transferi konusunda Tanganga gündeme geldi. Fatih Hoca'nın da beğendiği bir oyuncuymuş. Ama ben Kouyaté benzeri stoperde oynayabilen daha dengeli, birazcık daha tecrübeli. Çünkü stoper transferinde belki 30 yaş kriterini, 30 yaş altı transferler olsun kriterini esnetebilirsiniz. Çünkü stoperler 30 yaşın üstündeki stoperler çok daha olgun, çok daha verimli oluyor. Thomas Ujfalusi örneğinde gördüğümüz gibi. Bu çerçeveden bakarak Kouyaté transferini düşünebilir. Trabzonspor'un da gündeminde. Tanganga transferinin kolay gerçekleşebilir bir transfer olduğunu düşünmüyorum. Daha önce bahsettiğim nedenlerden ötürü bir kere oyuncu Premier Lig'de devam etmek istiyormuş. Ama Galatasaray, Fatih Terim net bir biçimde söyledi, her halükarda bir yabancı stoper alacak. Kaan Ayhanoğlu'yla ilgili olarak Sassuolo Başkanı tok satıcı rolünde, dolayısıyla onu bu koşullarda ikna etmek zor. Çünkü ben 3 milyon euro ödedim ve iki katını isterim transfer için. Daha da indirim, daha fazla indirim yapmıyorum. Pazarlık payım da yok diyor. Tok satıcı rolünde 6 milyon eurodan bahsediyor. Bu koşullarda bu futbolcunun transferinde çok mümkün olmadığını görüyorum ama transfer dinamik bir süreç, hep söylüyoruz. Bugün mümkün görmediğimizin yarın mümkün hale gelebildiğine şahit olduk daha önceki transfer dönemlerinde. Bugün oldu bitti diye baktığımız transferlerin 2 saat sonra değiştiğini, olmadığını ya da olması çok zor diye nitelendirdiğimiz transfer operasyonlarının da transferin son günlerine doğru gerçekleştiğini gördük. O yüzden mutlak bir biçimde o olur bu olur demenin doğru olmadığı kanaatindeyim. Bu dinamik transfer sürecinde Galatasaray asıl hamlesini son bölümde, son düzlükte, finalde yapacak. Yani Ağustos'un son haftasıyla Eylül başında yapacak. Biliyorsunuz Avrupa'da pek çok ülkede 1 Eylül itibariyle transfer kapanırken bizde bir hafta uzun. Yani 7 Eylül itibariyle transfer penceresi kapanacak. Bu süreyi çok daha verimli ve imzaların, asıl transfer hedeflerinin gerçekleştirildiği süre olarak değerlendirecek kulüplerimiz, başta Galatasaray olmak üzere. Bugün itibariyle aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki yayınımda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.